Müdürüm halleder ya burayı inşallah.
Burası kaç metre ya?
Bura
elli metre için veremeyiz. Bina bağlantısı ancak yaparız.
Ama şey hepsi şu kalıyor. Bir de şu ona da veririz yani.
O da elli metre yok ha.
Aleykümselam. Evet.
Ya ama bu kadar araya
Sayın Başkanımız geldi, bütün sorunlarımızı çözdü. Allah razı olsun. Ne eksik varsa hepsini tamamladı. Allah razı olsun başkanımıza. Şimdiye kadar yani hiçbir başkanda böyle bir şey beklemedik. Şu an en iyisi Osman Başkanımız yaptı. Doğalgazımızı çözdü, kanalizasyonumuzu çözdü. Yol asfaltlarımıza şu an çalışmaya başlattılar. Su içmemizi halletti.
Kardeş Osman Başkanım'dan Allah razı olsun.
Yok, biz onu mesken diye şey yaparız.
Osman Başkanım geldikten bu tarafa gerçekten de çalışıyor. Yapıyor hizmetler göz önünde.
Sen mesken diye şey verirsin.
Mahalle adına ben kendisine çok çok teşekkür ederim.
Başkanım sizinkiler hafriyat dökmüşler oraya, kaçıp gitmiş.
Yapı, çat neredeyse hepsini bitirecek inşallah.
Al, neresi?
Biz de bu şeyden kurtulacağız.
Arsa, o margabın orada.
Teşekkür ederim. Başka
Şu an meclis üyelerimiz, Aksa müdürümüz, fen işlerinden sorumlu müdürümüzle Orduzumuzun Kaldırım Mahallesi'ni ziyaret etmiş olduk. Tabii Kaldırım Mahallesi bizim taşra mahallelerimizden e, olan bir tanesi. Hizmet noktasında özellikle altyapı, eski altyapıların e, olması, yeni konutların burada fazla sayıda yapılıyor olması tabii bu bölgede e, sorun ve sıkıntıların artmasına vesile oldu. Biz e, göreve geldiğimizde özellikle mahallelerimizin gerek köy statüsünde olsun gerek merkez mahallelerimiz olsun buradaki imar sorununu çözmek için çalışmalara başladık. İki yıldır tabii uğraşılar sonucu e, geçtiğimiz hafta bir bölü beş binlikleri büyük şehrimizden indirmiş olduk. İnşallah bundan sonraki süreçte hızlı bir şekilde bir bölü binliklerin zaten Battalgazi Belediyesi olarak çalışmalarımızı yapmıştık. bir bölü beş binliğe uyarlayarak buradaki çalışmalarımızı yürüteceğiz. Biz e, Kaldırım bölgemiz tarımsal alan. Battalgazi'de tarımsal alandan kaynaklı ciddi problemlerimiz var yapılaşmaya karşı. Biz burada yapılaşma önce yapıldığından dolayı belediye olarak meclis kararı aldık ve buranın da imara açılmasını talep ettik. Fakat sonrasında Tarım Bakanlığı'nın itirazı sonucu bu bölgeler tekrar imardan çıkarılmış oldu.
Tarımsal alanlar olması hasebiyle. Ama biz e, reel olarak gelip baktığımızda evlerin bulunduğu yerde hiçbir tarımın yapılmadığını görüyoruz. Tekrar buranın e, tarımsal alandan çıkarılıp imara dahil edilmesi için çalışmalarımızı başlattık. Tabi bu çalışmalar kısa sürede sonuç vermiyor. Ziraat odalarından tutun da sulama birlikleri, ilin tüm birimleri tarımla alakalı alakasız, çevre şehirciliğinden tutun da tüm birimler gelip incelemelerini yapıp ona göre rapor hazırlıyorlar. Bu da belli bir süreç alıyor. Özellikle pandemi sürecini yaşamış olmamızdan kaynaklı bazı kurumlarda maalesef memur izine ayrıldığı vakit günlerce beklemek zorunda kaldık. Ama inşallah isteğimiz, talebimiz kaldırımımızın da her vatandaşın sahip olduğu imara sahip olması, altyapısının üst yapısının uygun bir şekilde e, vatandaşın istifadesine sunulması için Battalgazi Belediyesi olarak çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Burada Güngör Bey'e, Aksa Müdürümüze hasreten teşekkür ediyorum. Dedik işin ehlini de getirelim. Burada fiziki olarak kendileri görsün, ona göre uygulamalarını yapsın. Kendileri de sağ olsun, hakikaten vatandaşa yardımcı olma noktasında elinde ne bir imkan geliyorsa onu e, vatandaşın hizmetine sunuyor. Biz kendilerinden razıyız. Allah razı olsun. Tabii e, e, zahmet olmadan rahmet olmuyor. Tabii zahmetleri yaparken de e, maalesef kurumlar hepsi koordinasyonda çalışamıyor. Bu ihale usulleri, kanunları. İşte diyelim kanalizasyonun ihalesini yapıyorsunuz, onu kırk gün bekliyorsunuz, itirazlar oluyor. Yanında diyorsunuz ki su ihalesini ayrı yapalım, o ihale ayrı yapılıyor. Bu defa zamanında o ihale yetişmiyor. Yetişmeyince de e, vatandaş sorun sıkıntı yaşıyor. Ama şu an bizzatihi biz kendimiz bir an önce etrafı toparlamak için gerek büyükşehirimiz olsun. Burada ona da teşekkür ediyorum. Onlar da desteklerini veriyorlar. Kurumlar olsun. İnşallah biz amacımız geldiğimiz günde söyledik. Battalgazi'yi yaşanabilir bir ilçe haline getirmek, insanların tercih edeceği bir ilçe haline getirmek için gece gündüz demeden uğraşacağız. Ve en önemli görevimiz bölgeler arasındaki gelişmişlik farkını ortadan kaldırmak. Yani vatandaşımız demeyecek ki ya siz Aslantepe'ye hizmet yapıyorsunuz, kaldırımda hiç hizmet yok. Hizmetin olmadığı yerleri öncelleyip inşallah gelişmişlik farkını da e, ortadan kaldırmış olacağız. Buradaki abilerime, kardeşlerime hepsine teşekkür ediyorum.
Aslında biz sana teşekkür ederiz.
Yani biz gelip konuştuğumuzda hakikaten bizim vatandaşımız kadirşinas bir millet.
Oturup konuştuğunda, sohbet ettiğinde, hizmet etmesen bile bir tatlı dille vatandaşa yaklaştığında vatandaş gönlünü, evini, kapısını, her tarafını size açıyor. Rabbime şükürler olsun ki böyle bir millete mensubuz. Yapılacak, şu an yapılıyor. Hizmetlerin de bu bölgeye hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Herkese teşekkür ediyorum.
Allah
Ha, onu kaldırtırız. Yerini şey yapalım.
Kepçe gelsin.
Tabii tabii yaptırırız.
Bu sen.
Hadi herkese.